Şöyle bir sahne hayal et. bin dokuz yüz yetmişlerin ortası, Ankara yakınlarında bir köy evi. Dışarıda ayaz var, içeride soba çıtır çıtır yanıyor ve evin en kıymetlisi köşedeki o siyah beyaz televizyon. Elektrik zaten zar zor geliyor, geldiği anlar bayram gibi ve o ekranda bir anda bambaşka bir dünya beliriyor. Ay üssü Alfa'nın o bembeyaz minimalist koridorları, o garip üniformalı insanlar ve sonra Maya'nın o unutulmaz yüzü. O an köy evini, dışarıdaki çamuru falan unutup kendini ayın üstünde, yıldızların arasında buluyorsun.
O kadar tanıdık bir sahne ki bu, benim için de bizim nesilden pek çok kişi için de durum aşağı yukarı böyleydi.
Değil mi?
Kesinlikle. O dizi Space bin dokuz yüz doksan dokuz ya da bizim dilimize yerleştiği adıyla Uzay bin dokuz yüz doksan dokuz bu yıl tam ellinci yılını kutluyor, düşünsene, yarım asır.
Yarım asır olmuş. İnanılır gibi değil.
Sadece iki sezon sürdü ama e, özellikle o görsel tasarımı, o tuhaf, melankolik atmosferiyle bilim kurgu tarihinde gerçekten de silinmez bir iz bıraktı. Üzerine konuşulmayı çok hak ediyor.
Kesinlikle hak ediyor. İşte bugün de tam olarak bunu yapacağız. Bize sağladığın kaynaklar ışığında bu kült İngiliz yapımını şöyle bir masaya yatıralım diyorum.
Harika olur.
Hadi o zaman e, en temelden başlayalım. Her şeyin başladığı o cüretkar, hatta dürüst olmak gerekirse biraz da absürt fikirden, ayın yörüngeden kopması, bu fikir nereden çıktı ve hikayeyi nasıl bu kadar şey, tuhaf bir yola soktu?
Elbette. Zaten konuşacak çok şey var. Önce bu temel fikri ve onun getirdiği anlatı zorluklarını bir konuşalım. Sonra oradan dizinin belki de en kalıcı mirasına, o efsanevi Eagle mekiğinin tasarımına geçeriz.
Ah evet, Eagle.
Sonra da dizinin adeta kimlik değiştirdiği o iki sezon arasındaki keskin farkı, yani felsefeden canavar savaşlarına geçişi ele alırız. Ve tabii tek kanallı T R T döneminde Türkiye'de nasıl bir fenomene dönüştüğünü unutmayalım.
Ve en sonunda da dizinin o bin dokuz yüz doksan dokuz hayalini bizim bugünkü yani iki bin yirmi altıdaki ay planlarımızla kıyaslarız.
Aynen öyle. Çok ilginç bir karşılaştırma olacak.
Harika. O zaman hemen ilk temayla başlayalım. Ay yörüngeden kopunca. Hikayenin çıkış noktası gerçekten şok ediciydi ya. on üç Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz, Ayın karanlık yüzünde depolanan nükleer atıklar manyetik radyasyon diye bir şeyle patlıyor. Ve bu patlama o kadar şiddetli ki Ay'ı yörüngeden söküp alıyor. Uzayın derinliklerine fırlatıyor.
Ay üssü Alfa'daki üç yüz on bir kişi için Ay artık bir uydu değil, kontrol edemedikleri devasa bir uzay gemisi.
İşte buradaki en ilginç nokta bu fikrin bilimsel temeli. Daha doğrusu temelsizliği.
Evet.
Yani kaynakların da ısrarla belirttiği gibi ayı yörüngeden koparacak kadar güçlü bir patlamanın ayın kendisini de tuzla buz etmesi gerekirdi.
Paramparça ederdi herhalde.
Ederdi tabii. Yani ortada ne ay kalırdı ne de ay üssü alfa. Kaldı ki böyle bir olayın dünyaya etkilerini düşünemiyorum bile. Gelgitler durur, iklim felaketleri ama dizide dünyadan bir daha hiç haber alınamıyor. Konu kapanıyor.
Yani dizi en başından boş verin fiziği, hikayeye odaklanın diyor bir nevi.
Tam olarak bunu diyor.
Ama bu durum senaristler için de bir kabus yaratmış olmalı. Düşünsene, elinde Star Trek'in atılganı gibi istediği yere giden, manevra yapan bir gemin yok.
Hiç yok.
Yönünü, hızını, rotasını asla belirleyemediğin dev bir kaya parçası var. Her hafta yeni bir macera nasıl yaratılır ki? Ay her hafta şans eseri ilginç bir gezegenin yanından mı geçiyordu?
Tam olarak öyle. Senaristlerin bulduğu çözüm buydu. Gizemli, bilinmeyen bir güç.
Sihirli bir değnek gibi.
Aynen. Ayın her bölümde ilginç bir anomaliye, tuhaf bir gezegene veya tehlikeli bir duruma denk gelmesi genellikle bu gizemli güce bağlanıyordu. Bu bir yandan diziyi öngörülemez ve gizemli kılıyordu, doğru. Kahramanlarımız asla bir sonraki duraklarının neresi olacağını bilmiyordu. Ama diğer yandan da mantıksal tutarlılığı yerle bir ediyordu. Seyirci bir noktadan sonra yine mi tesadüf diyor tabii. Aslında Isaac Asimov'un işte Tanrılar romanında da benzer bir fikir var. Orada da ay hareket ettirilir. Ama Asimov gibi bir usta bu duruma paralel evrene momentum aktarımı gibi çok daha yaratıcı ve en azından kulağa bilimsel gelen bir kılıf bulmuştu. Uzay bin dokuz yüz doksan dokuz bu konuda biraz kolaya kaçmış diyebiliriz.
Bilimsel tarafı zayıf olsa da dizinin görsel dünyası, özellikle de teknoloji tasarımı inanılmaz güçlü. Hatta sanırım dizinin en kalıcı mirası da bu oldu. Eagle mekiğinden bahsediyorum, Kartal.
Ah, evet.
Birçok bilim kurgu hayranı için hala tasarlanmış en gerçekçi, en inandırıcı uzay aracı. Hani o pırıl pırıl aerodinamik U S S Enterprise gibi değil.
Değil, değil.
Ya da Millennium Falcon gibi de değil. Daha çok bir iş makinası, bir uzay kamyonu gibi.
Kesinlikle. Eagle'ın bu kadar sevilmesinin sırrı da tam olarak bu. Tasarımcısı Brian Johnson, ki kendisi iki bin bir A Space Odyssey'nin efsanevi ekibinde de yer almıştır.
O çok önemli bir isim.
Çok önemli. Araca gerçek bir mühendislik hissi katmayı başarmış.
O kafes şeklindeki iskelet yapısı, modüler gövdesi, ortadaki pod denen kısım tamamen çıkarılıp yerine kargo modülü, laboratuvar modülü, hatta kurtarma modülü takılabiliyordu. İnanılmaz işlevsel.
Her detayı düşünülmüş.
Kesinlikle. İniş takımlarının hidrolikleri, manevra iticilerinin yerleşimi, o dönemin parlak pürüzsüz uzay gemilerinin aksine Eagle sanki gerçekten kullanılıyormuş, yıpranıyormuş gibi görünüyordu. Bu estetik, yani kullanılmış gelecek estetiği daha sonra Star Wars gibi yapımlara da ilham verdi.
Gerçekten mi?
Tabii, hatta George Lucas'ın bin dokuz yüz yetmiş beşte Uzay bin dokuz yüz doksan dokuzun setlerini ziyaret ettiği ve Eagle'dan çok etkilendiği söylenir.
Bu çok ilginç bir detay. Yani Millennium Falcon'ın o meşhur hurda yığını estetiğinin kökeninde biraz da Eagle var diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. İkisinin de işlevselliği ön planda tutan, gösterişten uzak tasarımlar olması bu bağlantıyı güçlendiriyor.
Ve bu tasarımın popülerliği hiç azalmadı, değil mi? Bugün bile Round iki M P C gibi firmalar hala inanılmaz detaylı Eagle maketleri üretiyor.
Ve koleksiyonerler arasında kapış kapış gidiyor. Bu, bir tasarımın zamana ne kadar dayandığının en net kanıtıdır bence.
Tamamen katılıyorum. Ama ne yazık ki dizinin kendisi Eagle'a kadar tutarlı ve sağlam bir yapıya sahip olamadı. Özellikle o iki sezon arasındaki inanılmaz ton farkı diziyi adeta ikiye böldü.
Evet, evet, o konuya gelelim. Gerçekten de bambaşka iki dizi gibi.
İlk sezon çok daha yavaş tempolu, atmosferik, hatta kasvetli, felsefi ve varoluşsal temalar ön planda.
Çok ciddi bir tonu var.
Kesinlikle insanlığın evrendeki yeri, bilinmezle karşılaşmanın getirdiği korku, kader gibi konular ama diyaloglar çok ciddi, karakterler mesafeli ve neredeyse hiç mizah yok. Bu sezonun sembol ismi de Barry Morse'un canlandırdığı o bilge bilim insanı Profesör Victor Bergman'di.
Ancak bu ağır ve entelektüel yaklaşım özellikle Amerikan pazarında beklenen reytingleri getirmedi. Yapımcılar da diziyi kurtarmak için radikal bir karar aldılar. İkinci sezon için dümeni tamamen ticari kaideler'e kırdılar. Bu amaçla Star Trek'in yapım ekibinden dizileri daha aksiyon odaklı hale getirmesiyle tanınan Freddie Freiberger'i transfer ettiler.
Freiberger'in görevi belliydi yani.
Görevi netti. Uzay bin dokuz yüz doksan dokuzu daha genç kitleye hitap eden, temposu yüksek bir macera aksiyon dizisine dönüştürmek.
Ve bu dönüşüm gerçekten acımasız olmuş. Değişimin en somut göstergesi de karakterler üzerinde yaşanıyor. Mesela Profesör Bergman. İlk sezonun o bilge karakteri ikinci sezonun başında hiçbir açıklama yapılmadan ortadan kayboluyor.
Buharlaşıyor resmen.
Öldü mü? Üssü mü terk etti, emekli mi oldu? Hiçbir bilgi yok. Adeta silinmiş.
Onun yerine Psychon gezegeninden gelen ve istediği canlının şekline girebilen Catherine Shaw'ın canlandırdığı o çekici uzaylı Maya karakteri ekibe dahil ediliyor.
Aynen öyle. Freiberger formülü devreye girmişti. Daha fazla renk, daha fazla aksiyon, daha fazla canavar ve tabii ki daha çekici bir kadın karakter. Maya karakteriyle birlikte hikayeler de tamamen değişti. Artık felsefi sorgulamalar bitti, her hafta başka bir kauçuk kostümlü uzaylı canavarla savaş başladı.
Her şey değişti. Dekorlar, üniformalar, hatta müzik bile.
O ikonik ciddi müzik bile daha hareketli bir temayla değiştirildi. Her şey daha hızlı, daha parlak ve, dürüst olalım, daha yüzeysel oldu.
Peki bu formül işe yaradı mı? Dizi kurtuldu mu?
Maalesef hayır. Ritim artsa da dizi o aradığı büyük kitleye bir türlü ulaşamadı ve bin dokuz yüz yetmiş yedide ikinci sezonun sonunda iptal edildi.
Ama geride büyük bir tartışma bıraktı.
Hem de nasıl? Bu tartışma bugün bile devam eder. Bir yanda ilk sezonun o derin, felsefi ve kasvetli atmosferini seven ciddi bilim kurgu hayranları var. Diğer yanda ise ikinci sezonun renkli aksiyonunu, canavarlarını ve Maya karakterini daha eğlenceli bulanlar. Dizi kendi hayranlarını bile ikiye bölmüş durumda.
Bütün bu tartışmalar okyanusun ötesinde yaşanırken dizinin Türkiye'deki yansıması bambaşkaydı, değil mi? Şimdi en başa o köy evindeki çocuğun deneyimine geri dönelim. Dizi bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş sekiz yılları arasında T R T'de Uzay bin dokuz yüz doksan dokuz adıyla yayımlandı ve tek kanallı dönemde büyüyen bir nesil için uzaya açılan en önemli pencerelerden biri oldu.
O dönemin koşullarını düşünmek lazım. Türkiye'de Batı popüler kültürüne erişim çok kısıtlı. Sinemalar dışında neredeyse hiçbir şey yok. Ve T R T haftada bir gün o siyah beyaz ekranda sana böyle bir görsel şölen sunuyor. Ay üssü Alfa'nın o fütüristik tasarımı, havalı kartal mekikleri ve tabii ki Maya.
Maya karakteri bir fenomendi.
Kesinlikle. Bütün bir neslin hayal gücünü şekillendirdi. Pek çok çocuk için uzay dendiğinde akla gelen ilk görüntüler bunlardı. Uzay yoluyla birlikte Türk izleyicisinin Batı bilim kurgusuyla kurduğu en samimi, en doğrudan temastı. Bu yüzden bizdeki yeri çok özeldir.
Çok doğru. Peki, bütün bunlar bugün bizim için ne anlama geliyor? Dizinin kehanetiyle bugünün gerçeğini karşılaştırdığımızda gerçekten de ilginç bir tablo çıkıyor ortaya.
Hem de nasıl?
Uzay bin dokuz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ayda üç yüz on bir kişinin yaşadığı devasa bir üssümüz olduğunu hayal ediyordu. Hatta orayı nükleer atık depolamak için kullanıyorduk. Biz ise şu an iki bin yirmi altı yılındayız ve Ay'a insan gönderme planlarını daha yeni yeni yapıyoruz. Neden bu kadar geride kaldık?
Bu çok önemli bir soru. Günümüzdeki gerçek planlar dizinin o büyük vizyonunun yanında çok mütevazı kalıyor.
NASA'nın Artemis programı ve diğer uzay ajanslarının ortak hedefi iki bin yirmi altı yılına kadar ayda en fazla on kişilik küçük bir ileri karakol kurmak.
Sadece on kişilik.
Evet, ama asıl fark motivasyonda. Dizideki gibi trajik bir kaza sonucu yıldızlara savrulmuyoruz. Sebepler çok daha pragmatik, çok daha ekonomik. Ay madenciliği, yani roket yakıtı için su buzu çıkarmak, nükleer füzyon için hayati olan helyum üç rezervlerini işlemek gibi hedefler var.
Yani Ay artık bir keşif alanı değil, bir kaynak.
Tam olarak işletilecek bir kaynak olarak görülüyor. Mars'a giden yolda bir ara basamak, bir test alanı olması da cabası.
Aradaki zihniyet farkı çok net. Dizi bir felaketle de olsa insanlığı yıldızlara taşıyan büyük, dramatik, neredeyse trajik bir vizyon sunuyordu. Bizim gerçekliğimiz ise daha yavaş, daha metodik ve tamamen ekonomik çıkarlara dayalı. Yani hayal edilen bin dokuz yüz doksan dokuz, ulaştığımız iki bin yirmi altıdan çok daha ilerideydi. Bu biraz ironik değil mi ya?
Çok ironik. O dönemin, yani Soğuk Savaş ve uzay yarışının getirdiği büyük vizyon ile günümüzün pragmatik, bütçe odaklı yatırımın geri dönüşü ne olacak diye soran yaklaşım arasındaki farkı gösteriyor. Apollo programının bitişiyle o büyük rüya da sona erdi ve yerini daha küçük, daha gerçekçi adımlara bıraktı.
Evet, bütün bu kaynakları ve konuştuklarımızı toparladığımızda Uzay bin dokuz yüz doksan dokuzun çelişkilerle dolu ama bir o kadar da büyüleyici bir yapım olduğunu görüyoruz. Bilimsel temelleri çok zayıf ama görsel estetiği, özellikle de Eagle mekiği gibi tasarımları zamanının fersah fersah ötesinde.
Kesinlikle.
Bazen yavaş temposuyla sıkan felsefi bir drama, bazen de sığ senaryolarıyla güldüren bir canavar filmi. Ama ne olursa olsun özellikle Türkiye gibi ülkelerdeki o derin kültürel etkisi ve bilim kurgu türüne yaptığı görsel katkılarla tarihteki o özel yerini sonuna kadar hak ediyor.
Çok güzel özetledin. Dizi kendi mirası içinde bile bir ikilik taşıyor. Ve belki de onu bugün bile bu kadar ilginç kılan şey tam da bu. Birbiriyle çelişen iki ruhu tek bir bedende taşıması.
Kesinlikle.
Şöyle bir düşünelim. Uzay, bin dokuz yüz doksan dokuz gibi yetmişlerin yapımları, trajik bir kazayla bile olsa, insanlığın bir şekilde yıldızlara yayılacağına dair temelde iyimser bir hayal kuruyordu. Gelecek uzaydaydı. Günümüzün popüler bilim kurgu eserlerine baktığımızda ise bambaşka bir tablo görüyoruz. Daha çok teknoloji felaketleri, distopyalar, ekolojik krizler ve dünyada ilkel koşullarda hayatta kalma mücadeleleri ön planda. Geçmişin o yıldızlara umutla bakan tavrından, günümüzün daha karamsar, daha içe dönük ve adeta kıyamet sonrası gelecek tasvirlerine geçişimiz, kolektif hayal gücümüzün ve geleceğe dair beklentilerimizin değişimi hakkında bize ne söylüyor olabilir?